Başarılı cerrahi operasyonlarla adından sıkça söz ettiren Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi çevre illerden de tercih ediliyor. Gaziantep'te yaşayan 37 yaşındaki Zahide Kerkez şifayı Alanya'da bulan hastalardan oldu. Yapılan tetkik ve radyolojik incelemeler neticesinde boyun fıtığı olduğu tespit edilen Zahide Kerkez, operatör doktor Engin Yücel ve doçent doktor Mehmet Seçer'in yaptığı ameliyat sonrası sağlık özlemine kavuştu.
Çekin kendinize doğru. Çekin. İttirin bana doğru. İttirin.
Başarılı geçen operasyon sonrası hastayla bir araya gelen beyin cerrahisi uzmanı operatör doktor Engin Yücel, hastanenin çevre illerden gelen hastalar tarafından da tercih edilmesinin kendilerini mutlu ettiğini ifade ederek yaptıkları ameliyata ilişkin bilgi verdi.
İçerisinde polikliniğimize başvurdu. Boyun ağrısı ve kollarında ağrı nedeniyle ve Gaziantep'ten <laughs> geldiğini söyledi. <laughs> Özellikle bana ameliyat olmaya geldiğini söyledi. Tabii biz de hastamızın muayenesini hemen yaptık. Gerekli tetkiklerini yaptık. Hastaneye yatışını yaparak Cuma günü Doçent Doktor Mehmet Seçer'le birlikte mikroskop yardımıyla ameliyatını gerçekleştirdik.
Hasta Zahide Kerkez ise eşimle birlikte uzun bir araştırma yaptık. Araştırmalar sonucunda Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gelme kararı aldık. İyi ki gelmişiz ifadelerine yer verdi.
Söylendi ve o yüzden buraya geldik. Sağ olsun, iyi ki de gelmişim. Engin Bey'in işte ameliyat sonucu kol ağrım gitti. Kol gücüm yerine geldi. Ve şu an çok rahatım, çok iyiyim. İyi ki de gelmişim.
Avcunuzun içine alın. Sıkın güzelce. O bayağı kuvvetli.